Evet sayın hanımefendi, adınız soyadınız.
Melis Evcimen.
Evet beyefendi, sizin adınız soyadınız.
Şahin Mehmet Boylu.
Birbirinizle evlenmek istediğinizi Kuşadası Belediyesi'ne yazılı olarak bildirdiniz. Yapılan araştırmada sonunda evlenmenizin engel bir durumunun bulunmadığı tespit edilmiş olup bir kez daha aileleriniz, şahitleriniz ve misafirlerinizin huzurunda sözlü olarak evlenmek isteğinizi beyan ederseniz evlenme akdinizi gerçekleştireceğim. Siz Sayın
Melis Evcimen.
Sayın Şahin Boylu'yu, özür dilerim. Hiçbir kimsenin etkisi ve baskısı olmaksızın özgür iradenizle iyi günde kötü günde eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, siz Sayın Şahin Mehmet Boylu, hiçbir kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın Melis Evcimen hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz sevgili şahitler, çiftlerin evlenme beyanlarını duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz? Ben de Türk Medeni Kanunu'nun ve Kuşadası Belediye Başkanı Sayın Ömer Günel'in bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri şu andan itibaren eş ilan ediyorum. Hayırlı olsun diliyorum.